Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte MINECRAFT BEDWARS'ı yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Diğer bölümünü seyretmediyseniz şuralara bir yerlere kartla bırakın, oradan seyredebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olup video beğenmeniz benim için gerçekten çok önemli. Bundan dolayı bunları unutmayın lütfen. Hemen şöyle getiriyorum yavaştan, yatağım etrafını güzelce bir end taşıyla kapatacağım. End taşıyla kapattıktan sonra kendime de güzel bir şöyle altı elma yaptım. Biraz da yün yapıyorum. End taşıyla kapattıktan sonra ekstra bir de yünle kapatırım. Evet, şu anda yatağımın etrafını güzelce bir kapatmaya çalışıyorum. Şöyle end taşlarını bıraktım. Şöyle yünleri de yavaştan kapatayım. Rakibime bakacağım şimdi. Rakibimi de görmem gerekiyor. Hemen şöyle şuraları da güzelce bir e, kapattığıma göre şuraları da e, yünle kapattım. Evet, şu an yünle kapandı tamamen. Hatta şunu alayım şöyle. Tamamdır. Şu an rakibimi görmem gerek. Rakibim de yüksek ihtimal yatağını end taşıyla kapatmış. Çünkü bayağı bir yün görüyorum orada. Ve rakibim buraya doğru yavaştan gelmeye başladı. Hemen şöyle kendime güzel bir alev topu yapıyorum. Alev topu ile hiç savaşmadan biraz daha kendimi güçlendirmeye çalışacağım. Evet, şöyle getir bakalım bir. Şuradan e, istediği gibi yol yapabilir. Şuradan yavaştan onu çaprazdan düşürebilirim. Evet, şu anda geri çekildi. Şu an alev topunu gördüğü için geri çekildi. Hemen şöyle kendime güzelce bir e, demir kılıç yapmak istiyorum özellikle. Şu an demir kılıç gerçekten çok işimi görecek benim. Şöyle yavaştan bir tane de alev topu bıraktım. Kendisi de aşağı düştü zaten güzelce. Şöyle kendime güzel bir demir kılıç yapmak istiyorum. Tamamdır, çok güzel. Şu demir kılıç da yaptığıma göre şunu da şöyle yavaştan bırakabilirim. Bir tane daha kendime güzel bir alev topu yapacağım. Şöyle getir bakalım alev topunu tekrardan. Şöyle biraz daha yün getir. Yünü de şöyle kapattığıma göre tamamdır. Bayağı bir yünüm de var şu an. Alev topum da var. Ee, şu an rakibimin olduğu yere başka biri gitmiş ve şu an rakibime biri saldırıyor. Kırmızılı şu an rakibime doğru saldırıyor. Bundan dolayı ben şu anda yavaştan karşı tarafa doğru yol yapıyorum. Şu anda ikisi de orada savaşıyor. İkisinin de canı az. Evet, şu an rakibimi kırmızılı yendi. Bundan dolayı şöyle getir bakalım be. Evet, şu an onu yenmem lazım. Şöyle getir bakalım. Evet, şu an gerçekten az canı kalmıştı. Onu da yendim. Şöyle yavaştan kendime güzel bir altı elma yapmak istiyorum. Altı elmam iki tane olmuş. Bundan dolayı biraz daha şöyle altı elmamı da yaptığıma göre şöyle e, kendime biraz daha yün yapabilirim. Evet, şu an yünüm var, her şeyim var. E, kırmızılı tekrardan buraya doğru gelebilir. Ben kırmızının olduğu yere gideceğim bundan dolayı. İlk önce benim gitmem lazım şu anda oraya. Şöyle getir bakalım bir. Şöyle yavaştan tekrardan yükseliyorum. Evet, şu anda başka bir base'e geldim. Şu an mavinin base'indeyim. Hatta şu an şu elmasları biraz harcamak istiyorum. Şöyle getir bakalım bir. Şöyle biraz daha bir şeyler harcayabilirsem gerçekten çok iyi olacak. Hatta hemen şöyle e, getir bakalım. Şu anda keskinlik bastım kılıcıma. Şu an bu benim için yeterli. Kılıcıma gayet güzel bir şekilde keskinliğimi bastım. Hatta hemen şöyle yavaştan tekrardan e, biraz daha demir toplayabilseydim daha iyi olacaktı benim için ama maalesef şu anda elimde fazla bir demirim yok. Yavaşla tekrar yükseliyorum. Herkesin yatağı duruyor. Bundan dolayı dikkatli olmamız lazım. Şu an rakibimin yatağını da kırmış bulundum. Hemen şöyle getir bakalım bir.
Ee, şöyle yavaştan şöyle yavaştan altı elmamızı da aldım. Hemen şöyle yavaştan tekrardan devam ediyorum. Hemen hızlı hızlı hatta. Şöyle getir bakalım bir. Tamam mı? Şu an ortaya geldim. Şu an başka bir base'e doğru gidiyorum. Bayağı bir base gezdim. Hatta şu an kırmızının da yatağını kırdım. Şu an kırmızının yatağı yok. Hatta şu an sadece e, turkuazının yatağı var ve benim yatağım var. Kırmızının da yatağını kırdım zaten. Hemen şöyle yavaştan başka bir base'e daha geldim şu anda. Şu an neredeyse bayağı bir base gezdim. Hatta hemen şöyle tekrardan bir yükseliyorum yavaştan. Şöyle getir bakalım bir. Şunları da yaptığıma göre hızlı hızlı. Evet, şu an bayağı bir grillini yaptığı yoldan geçiyorum şu anda. Gerçekten yüksek yollar yapmışlar. Bundan dolayı dikkatli olmalıyım. Düşersem canım da azalabilir veya direkt olarak aşağıda düşebilirim. Şöyle dikkatli bir şekilde yol yapıyorum şu an kendime. Şöyle yavaş yavaş e, yükseliyorum. Şu anda e, bayağı bir gerçekten aşağı düşeceğim. Evet, şu anda şöyle getir bakalım bir. Hızlı hızlı hatta başka bir base'e doğru gitmem lazım. Şu anda evet. Şu an turkuazının yatağı kırılmış. Gerçekten kırmızı da güçlü bir rakip. Bundan dolayı dikkatli olmalıyım. Evet, şu anda turkuaz da öldü ve turkuaz da öldüğü için kırmızıyla birebir kaldı. Eğer kırmızılıyı yenebilirsem bunu kazanırım. Hemen şöyle getir bakalım, bir aşağıdan yol yapacağım kendime. Evet, şu an kırmızılı kendine yol yapıyor. Hemen şöyle getir bakalım. Bir tane alev topu attım ama hiçbir şey olmadı. Şu anda benim yatağıma gitti ve benim yatağımı kırıyor. Evet, şu an kırmızılının olduğu yere doğru gitmeye çalışıyorum. Evet, yatağım kırıldı maalesef. Şu anda yatağımı kırdı. Böyle yapacağını tahmin etmiştim. Bundan dolayı dikkatli olmaya çalışıyordum. Evet, bana alev topu attı. Evet, şu anda tepeye çıktım. Hatta ben şöyle yavaştan aşağı atlayabilirim. Ben de kendime güzel bir alev topu yapmaya çalışacağım. Şu an zırhım da yok. Kendime zırh da yapmaya çalışacağım. Şöyle getir bakalım bir. Evet, şöyle kendime güzel bir zırh yapmaya çalışacağım. Bir tane de şöyle güzel bir alev topu yaptım. üç tane alev topum var. Şu anda onu yenmem lazım. Kendisi buraya doğru geldi hatta. Evet, şu anda keskinleştirilmiş kılıcım oluyor. Onu yenmem lazım. Hayır ya. Şu an tekrar başladım. Az önce gerçekten çok güzel bir savaş vermiştim ama rakibim benden daha güçlü olduğu için, hatta birçok kişiden güçlü olduğu için bizi yendi. Hemen şöyle kendime güzel bir tane yün yapıyorum. Hatta şöyle bir otuz iki tane yün işimi görecek. Şuraları da güzelce bir kapatıyorum. Şöyle getir bakalım bir. Şuraları da kapattım mı tamamdır. Evet, bayağı bir güçlüydü ve beni yendi. Hatta birçok kişi yendi dediğim gibi, bundan dolayı e, yenildim. Hatta onu yatağında kırmıştım zaten. Hemen şöyle tekrardan elli dört tane yün yaptım. Karşı taraftaki rakibimi görmeye çalışıyorum. Karşı taraftaki rakibim şu anda yatağını yünle kapatıyor. Bundan dolayı sıkıntı yok. Hemen şöyle kendime bir tane daha şöyle kılıç yapayım. Ee, bir tane daha şöyle kendime altı elma yapayım. Biraz da şöyle bir ortaya gitmeye çalışacağım. Kılıcımı keskinleştirmek istiyorum. Şu an karşı taraftaki rakibim zaten e, kendisi ortaya gitmeye çalışıyor. Bundan dolayı ben de ortaya gideceğim. Ben de biraz şöyle bir elmas toplamaya çalışacağım. Kendime keskinlik basmak istiyorum. Kılıcıma keskinlik basmak istiyorum. O şekilde savaşırsam daha iyi olacak. Tamamdır, şu an ortaya geldim. Hatta hemen şöyle kendime güzel bir e, elmasları toparladım. Şu anda buraya doğru gitmeyeceğim. Hemen şöyle e, getir bakalım bir. Hızlı hızlı şöyle base'ime gideyim yavaştan.
Tamamdır, çok güzel. Kılıcım hemen keskinlik basmak istiyorum. Şöyle getir bakalım bir. Hatta şuradan değil bu kısımdan da. Hemen şöyle kendime kılıcıma basabilirim ama dört tane elmas istiyormuş. Bundan dolayı hemen biraz daha elmas toparlamam lazım. Tamamdır, şu an base'ime geldim. Hemen şöyle kendime güzel bir keskinliğimi bastım. Şu an kılıcımda keskinlik var ve hemen şöyle kendime güzel bir e, altın elma değil de şöyle kendime güzel bir e, alev topu yapabilirim. Alev topu benim için gerçekten çok önemli. Zaten uzaktan bir rakip geldi, direkt olarak onu alev topuyla düşürüyorum ben. Hemen şöyle getir bakalım. Bir rakibim gelirse buraya doğru direkt olarak onu düşüreceğim. Şu an Turkuaz da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Turkuaz'ın da yanına gideceğim. Turkuaz'ı yenmem gerekiyor artık. Hemen şöyle altı, altı elmamı yiyeyim. Evet, şu anda altı elmamı yedim. Şöyle getir bakalım bir. Şöyle yavaştan e, Turkuaz'ın olduğu yere doğru gitmem gerekiyor. Şöyle yavaştan yolumu da yapayım. Bayağı bir az da yünüm kaldı gerçekten. Şöyle bayağı bayağı bir az yünüm var. Umarım yeter şu anki bu elimdeki yünler. Hemen şöyle getir bakalım bir. Şöyle yavaştan e, zıpladım. E, kendisi bana doğru alev topu attı. Evet, düşmedim. Tekrardan yolumu devam ettiriyorum. Şöyle getir bakalım bir. Şöyle hızlı hızlı vurmam lazım. Canı da gerçekten çok azaldı. Hayır, aşırı derecede az canı vardı. Eğer onu yenebilseydim yatağını direkt olarak kıracaktım. Hiç sıkıntı yok. Hala keskinliğimiz duruyor. Hemen şöyle kendime güzel bir e, kılıç yapabilirim. Şöyle kendime biraz da yün yapayım. Bir tane de altı elma yapayım. Hatta bir tane daha yün yapayım kendime. Şu an yünüm var. E, keskinliğim var. Kılıcım var. Şu an hala bir şey kaybetmedik. Sıkıntı yok. Onun da elinde alev topu varmış. Bundan dolayı direkt olarak alev topu attı bana. Tamamdır, şu an tekrar ortaya geldim. Hatta rakibimin olduğu yere doğru tekrardan gitmeye çalışıyorum. Şu anda tekrar zıplıyorum. Kendime yol yapacağım. Hala elinde alev topu var. Yüksek ihtimal alev topunu attı. Evet, şu an elinde alev topu kaldığını sanmıyorum. Ben o kadar hızlı demir biriktiremez. Hemen şöyle getir bakalım bir. Şöyle yavaştan kendim de zıplayayım. Evet, şu anda şöyle getir bakalım bir. Hızlı hızlı yatağını kırmam lazım. Şu an yatağını da kırdım. Az canı vardı. Gerçekten şu an tekrar da az canı kaldı. Yatağını kırdık. Hiç sıkıntı yok. Tamamdır, şimdi hemen kendime kılıç yapmak istiyorum. Şöyle getir bakalım, bir güzel bir kılıç yapayım kendime. Hatta biraz daha şöyle bir kendime yün ve altı elma yapmak zorundayım. Şu an başka birisi buraya doğru geliyor mu? Bunu da görmem gerek. Şu an başkası karşı taraftaki rakibime doğru saldırmaya çalışıyor. Yüksek ihtimal birazdan buraya doğru da gelmeye çalışacak. Bundan dolayı hemen kendime yün ve altı elma yapıyorum. Şöyle yavaştan tekrardan Ee, karşı tarafa doğru ilerlemek istiyorum. Evet, şu an yeşil de buraya doğru gelmeye çalışıyor. Herkes bu kısma doğru gelmeye çalışıyor şu an gerçekten. Ve bu bizim için bir sıkıntı. Hemen şöyle getir bakalım, bir yolumu yapayım ben tekrardan. Evet, şu an yeşilli e, buraya doğru gelmeye çalışacak. Hatta hemen şöyle kendini havaya attı. Şöyle getir bakalım bir. Aşağı düştüm. Hayır, gerçekten çok az canı vardı onun da. Hemen şöyle yatağımı savunmam lazım. Yatağımı savunamazsam direkt olarak yatağımı kırarlar. Hemen şöyle getir bakalım. Evet, şu an yatağım kırıldı. Şöyle getir bakalım bir. Şöyle hızlıca yükselmem lazım ama yükselemedim.
Şöyle yavaştan e, çaprazdan yükseliyorum. Evet, şu an kendisini aşağı attım ve kendisi düştü. Şu anda beyaz da buraya doğru gelmeye çalışıyor. Kendisini yanlışlıkla aşağı attı o da. Hemen şöyle getir bakalım bir. Şöyle kendime güzel bir kılıç yapmam lazım hızlıca. Şöyle getir. Şöyle kılıç, e, altı elma, biraz da yün. Şu an bunlar benim için gerçekten yeterli. Yavaştan yeşilinin olduğu yere doğru da saldırmak istiyorum. Şöyle getir bakalım bir. Şöyle yavaştan e, hızlı hızlı hatta e, yolumuzu yeşilinin olduğu yere doğru yapmaya başlayalım. E, yüksek ihtimal yatağını kazmayla kırmam gerekecek. Onun kazmam yok. Bundan dolayı onun base'inden de kazma yapabilirim. Şöyle getir bakalım be. Yeşil de buraya doğru gelmeye çalışıyor şu anda. Ben de onun yatağının olduğu yere doğru gitmeye çalışıyorum. Hemen şöyle getir bakalım bir. Eğer onu orada yenebilirsem gerçekten çok iyi olacak. Yenemezsem zaten ölürüm direkt olarak. Tamamdır, şu an neredeyse yeşilin base'ine doğru geldim. Hatta hemen şöyle şöyle kolay bir şekilde onun yatağını kırmaya çalışacağım. Şöyle getir bakalım. Bir aşağı atmaya çalışacaktım. Onu aşağı atamadım. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup video destek olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bye.